Sevgili yükselen boğalar, beş on bir Nisan haftasına hoş geldiniz efendim. Evet, pazartesi günü on yedi sıfır sıfıra kadar Ay Oğlak Burcu'nda dokuzuncu evinizde olacak. Demek ki haftaya başlarken şöyle bir hayatı sorguluyorsunuz. Bir maneviyatınız ön planda ya da yaşam görüşünüz, hayat felsefeniz, bir derinlik var. Hayatı bir sorgulama halindesiniz hafta başında. Bu son derece dikkat çekiyor. Bir de tabii pazartesi Ay Plüto kavuşumları da var. Galiba bu hayatı sorgularken de benim bir değişime ihtiyacım var duygusu var. Bu son derece dikkat çekiyor. Galiba biraz duygusal olarak kendinizi bastırılmış hissediyorsunuz. Belki bu bastırılmışlıktan mütevellit bir değişim ihtiyacı hafta başı bu duygular içerisinde olabilirsiniz. on yedi sıfır sıfır pazartesi itibariyle Ay Kova burcuna girecek ve Salı ve Çarşamba'da Ay Kova burcunda olacak. Yani haritanızın en tepe noktasında olacak. Bu da demek oluyor ki hemen hafta içi kariyer konuları ön plana çıkmaya başlıyor sizde. Gerçekten bir yoğunluk var. Ee, Salı, çarşamba böyle müthiş bir iş temposu. Tabii ki üstlerle görüşmeler olabilir, iş görüşmeleri olabilir. Kariyeriniz adına bir şeyler yapmak istiyorsanız doğru zaman olabilir. Hani bu anlamda aslında gayet güzel bir geçiş olabilir. Tabii ki onuncu ev ailenizi de anlatır. Belki de ailevi ilişkiler, ailevi gündemler, aileden gelecek haberler, bunlar da dikkat çekiyor olabilir. Şimdi Salı günü bir Ay Satürn kavuşum var. Ya Ay Satürn kavuşumları biraz bizi depresif yapar, biraz bizi mutsuz yapar. Dolayısıyla Salı günü biraz duygusal anlamda böyle bir mutsuzluk olabilir. Ama onuncu evinizde acaba kendinizi işe mi vermeyi tercih ediyorsunuz? Oradan mı o hani zaten çok keyfim yok ben bari çalışayım mı diyorsunuz? Tabii böyle aileyle ilgili konularda da bir şeyleri kafaya takabilirsiniz Salı günü. Aslında bu şekilde de çalışabilir. Perşembe itibariyle Perşembe, Cuma, hatta Cumartesi sabahına kadar Ay Balık burcunda olacak on birinci evinizde. Demek ki haftanın geri kalanında da aslında kariyer konuları, çok yoğun bir kariyer haftası sizi bekliyor. İş görüşmeleri, iş planları, belki kariyer çevrelerinde dikkat çekiyorsunuz. Fakat Ay Balık burcundayken tabii orası on birinci eviniz, aynı zamanda sosyal çevre ilişkilerini anlatıyor. Sanki böyle bir arkadaşlarla bir araya gelebilirsiniz, dertleşebilirsiniz, ne bileyim sevgilinizle görüşebilirsiniz. Hani orada hani iş yoğun ama böyle birazcık da bir duygusallık var. Onları görmeye ihtiyacı var. Bunlar da son derece dikkat çekecek. Şimdi Cuma akşamına dikkat. Cuma akşamı bir Ay Neptün kavuşumu var Balık'ta on birinci evinizde. Biraz Cuma akşamı gereğinden fazla bir duygusal mod, böyle ne bileyim kendine üzülme falan da getirebilir. Biraz kendinize acıyabilirsiniz ya da genel olarak bir hüzünlü olabilirsiniz. Belki de o yükselen boğaların melankolik enerjisi ön plana çıkıyor olabilir. Bu açıkçası dikkat çekiyor olabilir.
Cumartesi ve pazar yani hafta sonu Ay Koç burcunda olacak. Artık on ikinci evinize giriş yapıyor ve sanki diyorsunuz ki evet ben hafta sonu biraz kendimle kalmak istiyorum, yalnız kalmak istiyorum, derin düşüncelere dalacağım, çok paylaşmak istemiyorum diyorsunuz. Biraz iç dünyanızda olacakmışsınız gibi gözüküyor. Lütfen kafaya bir şeyleri çok fazla takmayın hafta sonu, olur mu? Buna dikkat edin sevgili yükselen boğalar.